Silahın varsa girebiliriz. Bende var. Emre canı çok az onun.
Benim canım. Tam soldan soldan gidiyorum değil mi?
Sol üstümüz.
Böyle bir şey yok be dayı be.
Emre sağda.
Marked a location.
Kanka solda var.
Kanka baygın var Emre orada.
Adam önümde altında.
Tam önünde.
Oo, Malkoçoğlu da burada.
Kanka biri daha var.
Bir tane daha var Fuat.
Çekmesi boşuna.
Tam dediğim adam.
Give up. Your teammates call
Tam dediğim adam.
Ha çek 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 çek.
you.
Ha.
Gördüm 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 Fuat.
Sıvı çekti birini.
Ortaya açacağım.
Emre adam buradan geliyor.
Adam burada Fuat.
Marked a location.
Adam burada burada burada. Canım bitti benim. Ben bittim ya.
Söylemesem.
Araba geldi iki tane.
İki araba geldi.
Direksiyondaki gitti onun. Geliyor buradan tekrar.
Marked a location.
Kanka markette indi.
Marked a location.
Şu tarafa attı ama.
İki kişi. Biri baygın.
Marked a location. Marked a location.
Şize burası atıyor.
Biri baygın.
Süper.
Uçtum. Kulübeyi baydım ha. Sen nerede baydın?
Marked a location.
Kanka şu kapının girişinde. Kulübe bende. Kulübeyi çektim.
Bu baygın. Baygını çektim ben de.
Tamam. Kaldırma.
Hayır, sağda koşuyor. Alan dışı. Şu arka tarafta kaldı.
Marked a location.
Tek başına.
Daha solda. Solda, solda, solda.
Ha sağda solda biri daha var tam önümüzde.
Solda adam var.
Marked a location.
Sol yukarısı var.
Sol yukarı.
Marked a location.
Tam sol yukarı işte bak. Ağaçtalar herhalde.
İşarette iki kişi var benim işarette.
Evet evet kayada.
Aha biri
Kayada.
Sıvaş aynı. Sıvaş aynı adama.
Marked a location.
Kanka biri uzaktan kaçıyordu.
Watch out!
Şurası da atıyor. Arkada duruyor. Baygın yok.
Leşler geldi mi? Orada arkadaşı var onların.
Watch out!
Oradan bir yer attı.
Hay hay bak uçuyor uçuyor tepemizde.
Ha uçuyor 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 uçuyor. Yemin ediyorum zom yaptım ya.
<laughs> Marketin sol tarafındalar.
Evet soldalar. Soldalar. Evet açıktalar. Biri. Başkasını atıyordu ama o.
O karşıya atıyordu kanka.
Marked a location.
Sol alt. Yanaştım evet.
Suda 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 Sıvaş önünde.
Marked a location.
Tamam bitti. Önümüz adam uçtu, önümüz adam uçtu.
Marked a location.
Köprünün oradaki şey.
Marked a Watch out!
Gördüğüm yatıyor orada.
Şurada bir yerde durdu galiba.
Help!
Ha, tektiymiş değil mi?
Tamam ben kendimi kaldırıyorum.
Tam buradan uçuyor Fuat.
Watch out!
İndi.
Geldi biri.
Emre arkadaşı da sol alttan geldi. Molly'e gitti.
Ya ben senin baygını çekeyim dedim ya. O balonu patlatman lazım Fuat.
Al sana Bedirhan.
Adam.
Bedirhan'ın balonu patlattık kanka.
Awesome. Victory belongs to us.
Adam balonu kullanıp gelse yerimizi ifşa edecek ha. Prensesi tek yakalasaydık olurdu o. Emre abi 13.
Ben senin adamın kalkmasın diye gittim zaten ya.
Hayır. Ona Molly'yi iyi yapıştırdıydım ama. Söz biri şu önümde
Marked a
450 metre.
aşağıda.
location.
Sprey basıp atayım mı?
Fuat kaptırdı gene.
Evde biri. Siboş kutuda. Geldi Siboş'ta evin içinde mi? Siboş. Siboş benim üstümde. Gördüm gördüm, alıyorum. Tamam. Ne ara gittin bu kadar loot yaptın sen ya.
I got supplies.
Araba geliyor.
Emre araba geliyor yine. Aynı yer.
Araba geliyor üstten.
Bura.
Marked a location.
Oğlum niye ittin la? <laughs> Hayır, sağdakini vurdun da soldakini nasıl vurdun?
Ben de anlamadım. Hepsi kafaya gitti vallahi.
<laughs>
Üstten loot'u yapıp diğer etkinliğe giden sayılı oyunculardansın zaten sen.
Seviyor musun böyle oyuncuları?
No.
<laughs> Ama canımız varken gidek orada da çatışıp 3-5 koparak derdindeyim. Ha kimse yoksa yazık günah oluyor, ayrı bir şey.
Rusya'ya git. Sonra
Ha önünde adam var.
Marked a
Ha.
Rus'um da gidecek.
location. Marked a location.
Adam bana kaldırmaya gidiyordu belki de. Vurduk adamı. Mutlu oldun mu?
İyice oldu iyice. Oh.
Haş yok ya. Haş çok önemli ya. Yazıyor. Ha solumuzda araba var. Solumuzda.
Watch out!
Solumuzda.
Marked a location.
Ha.
Marked a location.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Uçuyor uçuyor.
Yukarı geldi o da.
Marked a location.
Onlar da etkinlikten çıkıyorlar. Kanka bunlar orayı temizlediler ha. Buraya kadar.
Nasılmış lootları? Şöyle içeride bir 10 kişi olsa bir şöyle bir girsek.
Tabii efendim.
Kasıyor diyeceğim demiyor.
Ama kasıyor ha, şaka değil. Ama uçak da var. Ha 3 kişi var lan. İyi oynarsak.
Ya hak diyelim. Uçuyorlar. Geliyor.
Adam sol üstümüzde uçuyor Fuat.
Geldi biri. Emre karşında.
Marked a location.
Onu çektim direkt. Biri sağa uçuyor da.
Watch out!
Şuraya doğru uçtu biri.
Orada ayak sesi vardı zaten.
Uçtu çünkü bundan önce uçtu.
Kanka geliyor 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 önümüzde.
Nerede gitti o? Fuat.
Burada burada bende. Aldım onu, sizin önünüz var.
Arkamız atıyor.
Döndüm sana. Emre biri indi.
5 oldu. Adam indi.
Biri indi.
Oo, direkt aynı adam Fuat.
He, Muhammed mi? Kanka
Altımızda bu da. Tam altımda.
sol mu sağ mı?
Ama at. Ulan Allah belanı vermesin. Sibel'i adam lootta zannettim ya.
<laughs>
Adam üstten attı Fuat. Yemin ediyorum
Hayır şey.
Marked a location.
ya.
Çağırdı kanka bu.
Evet.
Kanka adam şurada yatıyor, şurada şurada. Var mı şuraya bomba? Tam bunun dibinde yatıyor.
Marked a location.
Nerede?
Tam işaretime bir bomba atsana aşağıda.
Marked a location.
Bomba bitti ki.
Siboş senin diğer taraftan atman lazım. Adam buradan masaya saklandı.
Bende bomba yok.
Gireyim mi ben? Fuat giriyorum. Dur Sibel.
Kanka, kanka gir.
Sibel benden önce gitti bile.
Siboş beraber girin. Bak burada adam.
Marked a location.
Lan ben de insem ne olur?
Dur kanka. Dur Sibel.
Help!
<laughs> Sibel'e dur dedim gitti gene gösterdi bana abi.
Ya kanka bir şey söyleyeyim mi?
Dur dedim ama.
Mete bak koluma çarptı, yemin ederim şaka gibi.
Dur lan. Elim ayağıma dolandı diyor.
Koşun lan.
7 tane kapı dolandım.
Çıkarmadığına göre vardır.
Boğazımda kaldı. Aa 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu.
Aha Emre buradan girdi Emre.
Adam geldi, geldi, geldi.
Aha. Emre lan. Lan vursana. Siboş sen kime atıyorsun?
O ne? Orada biri var. Bu 4 bunu olmuştu. O sonradan geldi.
Ha bu eşantiyonmuş la.
Ya çocuk tam içecek içiyordum geldi. Silah elimden gitti. O birine çektim. Hayranım ya. Vursana lan diyor ondan sonra. Ne yapayım adama? Gül mü atayım?
Bu M24 M24. Aha biri de buydu. Humuyum mu yumuyum mu ne?
Aynen aynen aynen. Bunlar iyi lootlanmışlar bir yerde. Oğlum onların kendi lootlarında vardı lan. Gene mi geldiler acaba?
Buraya. Kasıyor lan buraya Emre.
Adam dibimizde var.
Marked a location.
Biri burada baygın.
Marked a location.
Ben Gitme işte.
Bunu niye çekmiyoruz biz? Oğlum ben nereden
Fuat şurada.
Marked a location.
yiyorum ya?
Buradan atıyorlar. 8 oldu.
Arkada atıyor körün gözü gibi. 9 oldu lan içeri.
Abi kalanlar buraya geldi de. Ha şuraya kalkan açtım. Fuat gördüm birini alıyorum.
Bak arkadaş. Şu solumdaki nerede acaba sabahtan beri?
Böyle atılır mı ya? Oğlum bir yer daha keskin atıyor arkamızda, ben anlamadım. Oo tavama vurdu lan.
<laughs>
Birisi uçuyor tepemizde.
Uçuyor evet.
Evet burada.
Tam üstümüzde.
Hadi lan Emre. Çok az canı kaldı onun.
Hayır. Lan canı az kaldı da.
Yuh!
Oğlum başka bir yer atıyor. Alan dışıyız Fuat. Alan dışıyız Fuat.
Neresi atıyor biliyor musun? Anam arkamdan adam geldi.
Ama sana diyoruz bunlar buradalar diye. Fuat alana git.
Kanka bu dibimiz alan gel.
Hızda bak bana bakın.
Kanka. Biri baygın. Fuat kendini kaldır.
Kanka bir tek o. Kaldırıyorum. Sen dikkat et, önündeki taştaydı ileride.
Bir baygınım daha var şurada. Onu ben şey yaptım. Baygını aldılar galiba. Başkası aldı. Kanka biri bende.
Burada ses aldım diyecektim. Bir tıkırtı geldi küçücük.
Kanka yanaşıyorum sana. Emre'nin önündeki at.
Ahmet uçarak geliyor Fuat.
Aha.
Ana.
Oyun alanına düştü.
Bu da alana düşecek ya.
Aha aha Emre.
Aha Fuat gördüm.
Marked a vehicle.
Geliyor geliyor.
Ha.
165 ise. Uçuyor gerçi.
Ama direkt niye kafa atıyorsun ya? Bombayla alacağım kanka. Ya da o beni bombayla alacak bilmiyorum.
Aha.
Oy.
Çok yelik kaldırması da varmış.
Ay.
<laughs>
Diyecektim ki sen nereye gidiyorsun?
Bomba 2'de 2 oldu valla.
We are number one.
<laughs>
We're the best.
Ahmet.
Vay Bir şey olmadı.
Yine Ahmet. Muhammed lan bu.
Kanka aşağıdalar, aşağıda Emre.
Arkada atıyor.
Ortaya açan bu olabilir.
Help!
Abi.
Orada değil mi? Gel abi, doymuyor bu çocuk yemin ediyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall.
Adam yakın. Arabayla geldi kafaladı resmen ya.
Allah belanı vermesin senin ya.
O işte o. O işte abi yarım saattir adamı sesini arıyorum. O işte o. Süzük yok ya süzük. Süzüksüz kendimi boş hissediyorum.
Emre buggy geldi ya. Kör oldum lan.
Oğlum onlar gerçek lan.
He lan.
İkisini aldın mı?
Hayır hayır. Heh, şimdi aldım.
Ha ağaçta kanka. Benim şu an görüşüm var ha.
Bir tane attım.
Vallahi görüşüm var.
Kanka araba şeye gitti Emre.
Marked a location.
Tam dibimde araba var.
Yanıyorlar mı?
Oğlum nasıl bir girişti ya?
Kanka buradalar.
Marked a location.
Çatıştılar.
Canı çok az be. Kanka in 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 in.
Bot var bot.
Kanka öyle bir cenderede kaldık ki. Gel gel gel, bu içeride arkadaş.
Marked a location.
Kanka başka var.
Arkamızda yine var. Var.
Senin Allah'ına kurban be. Hay canım benim.
Ne istemiyorum? Aha adam.
Help!
Oo adam burada burada Fuat.
Watch out!
Ne?
Bülent hem de senin adamın. Gelmesin. Sakın bak.
Kalktın mı?
Baktım ben. Onu bir şey yapsana.
Aha Blind ikisi de kanka.
Bu taraf atıyor.
Daldım.
Biri uçuyor sen misin?
Yok kanka araba geldi.
Adam uçuyor. Oo adamlar uçarak geldiler.
Oğlum çok şeyde kaldım.
Emre çok öndeler lan. Şu.
Görüyorum hepsini.
Marked a location. Help!
Emre.
Oha Fuat, oha. Ben baygınım. Direkt kafayı yedim. Burada burada.
Watch out!
Evet. İkiler bir de altta var. Fuat. Burası da var.
Watch out!
Kanka arabada geldi oraya. Ne oluyor oğlum orada?
Ha biri çukurda kanka, onu alıyorum.
Allah Allah. Hah. Yani bu dibimde ayak sesi var benim.
Ama senin arkana gelen başkaydı. Buradan da araba geldi. Buggy geldi.
Watch out!
Şurada. Evde kanka bilmiyorum.
Emre adam arkama geçti.
Marked a location.
Buggy daha. Buggy daha geliyor aynı yerden. Şurada bir tanesi kanka.
Watch out!
Onu mu aldın?
Yo yo, bu baygını çektim kanka.
Ben de çok oğlum, ben bu tarafa geldim ya. Benim burada biri var. O başkası atıyor.
İnip vuracağım bunu. Tarladan atıyor kanka.
Aha kanka gördüm, çatıya geldi. Şurada bir yerde çatıya geldi.
Watch out!
Emre adam dibime girmiş.
Ama bak bir saattir sana diyorum ki orada adam var. Fuat arkadan biri uçtu diyorum. Yok.
O değil işte, ta önümdeki çıkmış gelmiş ağaçtaydı. Ha biri de şu anki benim olduğum yerde bak. Şey açıyorum kalkan kanka. Sen nerede?
Awesome.
Bombayı atınca arkadan attım zannetti.
We are number one.
<laughs>
Gördün mü?
Gördüm gördüm.